Selamun aleyküm muhterem cemaat.
Aleykümselam hocam.
Aleykümselam hocam.
Selam.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyiz elhamdülillah.
İyiyiz.
Gel bakayım, otur çocuğum gel.
Selamun aleyküm hocam.
Aleyküm selam. Hoş geldin efendim.
Aleykümselam.
Bugünkü konumuz Kahvelbaşı Camisi'nden <laughs> gelmektedir. Gülme bakayım oğlum orada. Burada ciddi bir... <laughs> Ne gülüyorsun lan, çık dışarı. Buraya para verip geliyorsun, bir de artistik mi yapıyorsun?
Alo.
Neyse. Bugünkü konumuz faiz, iddia, sayısı <laughs> 10 numara. <laughs> Selamun aleyküm muhterem cemaat.
Aleykümselam.
Aleykümselam hocam.
Hocam.
Aleykümselam hocam.
Nasılsınız? Saatiniz yerinde inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Hamdolsun elhamdülillah.
Hamdolsun.
Allah kim bakayım. Bir müsaadenizi isteyeyim.
Tabi hocam, ne demek o?
Kusura bakmayın, benim manita arayayım. Neyse. Oğlum gel bakayım buraya.
Hocanın manitası varmış biliyor musun Yunus?
Vay be.
Aramızda kalsın bunlar. Dergah içinde kalsın bunlar.
Ayıp ettin hocam.
Hocam ölçüleri nasıl?
Ayıp ettin hocam. Ayıp ettin. Ayıp ettin.
Orayı karıştırma çocuk. Neyse, caminin amaçlarını anlatmak isterim. Geçen <laughs> orospu çocuk.
Hocam ya kim onlar?
Pardon çocuklar, çok sinirlendim.
Önemli değil.
Piçler caminin arasını çalmışlar.
Vay şerefsiz köpekler ya.
Hepsi köpekler onlar, köpek. Bu kadar mı olur ya?
Dur, mesajım geldi arkadaşlar.
Okuyun hocam siz.
Aa!
7.30'da durakta ol, tamam arkadaşlar.
Vay.
Yarın Burcu'ya gidilecek ya. O yüzden değil. Neyse.
He.
Arkadaşlar. Geçen caminin halasını çaldırdık. Benim seccadede
Vay şerefsizler ya.
Adi. Bir çocuklara.
abdesthanenin musluğunu kırmışlar. Ben bunlara çok üzüldüm.
Para biriktirelim.
Ben artık bu konuda sizlere danışmak mı istiyorum, siz mi bana danışacaksınız artık? Diyorum ki faizle çalışalım. Siz ne dersiniz bu işe?
Hocam siz faydalarını anlatın.
Değil mi hocam?
Biz de ona göre.
Tabii ünlü. Tabii ünlü. Şimdi caminin abdesthanenin tam altındaki kapının oraya sayısal loto 10 numara, şans topu, iddia, hepsi
Vay iyi iş yapar hocam.
iyi iş yapacak tabii.
Herkes iddia oynuyor zaten.
Herkes iddia oynuyor. Bakıyorum imamından tut en şerefsizine kadar iddia oynuyor.
Siz de oynuyorsunuz değil mi hocam?
Herhalde, herhalde çocuğum ya.
Herhalde buradan hoca parası yetmiyor değil mi hocam?
Aramızda kalacak hocam, buradan çıkmaz.
Ne yetecek? Adamlara cuma günü açtırıyoruz, kartona bağış yaptırıyoruz. Ya veriyorlar bize 25-30 milyon toplanıyor. Ne anladım o işten?
Dua okumak zaten işime gelmiyor benim. Faiz. Evet, size bugün çağırma nedenimden bir tanesi de paranızı bir verip 10 alacaksınız.
Ay nasıl yapacağız hocam onu?
Nasıl yapacağız? Öyle bir şey yapacağız ki sen de şaşıracaksın.
Sen ne yaparsan biz de ona razıyız hocam.
Öyledir, öyledir. Öyledir.
Helal tabi çocuğum. Haram yer miyiz biz? Kızım gel bakayım buraya. Kızım. Kızımız. Herkes dinleyebilir bunu. Lütfen çekinmeyin, oturun oturun. Siz de oturabilirsiniz.
Peki peki.
Evet, şimdi konumuzun diğer bir şeyi de caminin altına bir market açıyoruz. Süpermarket.
Oo, zincir bile kurarız hocam.
Zincir kurduk kurduk çocuğum.
Tamam.
Oraya diyorum nasıl bir şey yapsak da vergi mi kaçırsak, bir şey <laughs> ne yapsak? En helalinden ne çalsak diye düşünüyorum.
Olur hocam, vallahi güzel fikir.
Hocam siz çok iyi düşünmüşsünüz.
Çalıntı malları satacağız.
<laughs> Çok iyi hocam, harika fikir.
Hocam harika harika. Çok güzel.
Kötü şeylere alet etmeyin diyorlar ama Türkiye öyle mi?
Mecburuz hocam.
Tabii.
Hocam. Başka türlü siz geçinemezsiniz zaten.
Fakirden alıp zengine veririm hocam.
Robin Hood muyuz çocuğum?
<laughs> Espriyi gördün mü oğlum?
Güzel güzel güzel.
Sen bizim hocayı ne zannettin?
Güzel.
Hocalar da espri yapar oğlum.
Dur işte ya.
Günah olmayacak şekilde biz de espri yaparız. Abi git dışarıda mı sıçacaksın, ne yapacaksın? Allah belanı versin sen.
Aşağıda mescit var, mescit.
Neyse çocuğum. Saatimiz ilerliyor tabii ki.
Namaza da az kaldı hocam.
Namaz oğlum. Nasıl? Nasıl yani? Vurun kafasına! Vurun! Vurun!
Gizli kamera! Gizli kamera!
Hayır.